E Hadi sen Winchester'la vurdun mu, vuramadın mı?
Render bak abi.
Dur abi siz devam edin.
Bu ne?
Onu...
Aha, hile işte.
O ne?
Evet abi.
Ya sen nasıl bize hile diyorsun bunu yapıp ya?
Aynı adamlar.
Nasıl nasıl how?
Aynı adamlar abi. Yine hileci tayfa.
Abi adam hile işte. Tamam.
Dur abi siz devam edin. Onu...
O ne?
Bu ne? Aha.
Aynı adamlar abi. Yine hileci tayfa.
Abi adam hile işte. Don't pick, don't pick, don't pick.
Ya bunu ne yapacağız şimdi? Abi şunu bir...
Bu ee, şey yapacağız. Ölelim bence bununla.
Banlatacağız zaten kanka, hayır hayır.
Tamam mı? Abi Bana yedi zaten ya.
Banlatacağız.
Bak bana yedi zaten bak.
Yok kanka, yok yok, gerek yok.
Tamam mı?
İstiyorum, vurmak istiyorum, hayır. Tek bir şey yapabiliriz.
Ya bildiğin hile işte ya.
Yakın bir alana çekip öyle patlatabiliriz. Yakın bir alan. Dar.
Çıkacak ki bunlar. Hala orada cam cam basıyorum.
Ben, ben buraya atıyorum da.
Arkadan bir tane araba geliyor bunlara. En arkada minibüs.
Tamam bunlar aldı onları.
Enemies ahead!
Bu taraftan rotate atacaklar. Bu taraftan oraya gidiyor araba.
Sol, ay sağa gidiyor da sağda alan yok ki zaten. Sağ alan dışı.
Ya tamam abi adam oradan dolanacak mesela bak. Atıyorum tam şuraya bir yere girecek.
Enemies ahead!
Anladın mı? Öldü.
Ha öldü, bir adamı aldık. Fark etmiyor, adamda hile var.
Tamam güzel.
Nerede o araba? Arabayı görüyor musunuz?
Yani o sağa doğru geçti. Şuralara oynadı büyük ihtimal.
Ay, onu diyorum ya işte oraya gitti bu adam.
Evet evet gördüm gördüm. Oynuyor oynuyor oynuyor.
Tamam.
Bak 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 bak. Gidelim abi.
Ya ben bu hileden nefret ediyorum ya. Ya hile kullananlar var ya, temiz katkı söylemeyeceğim.
Buradan alacaklar.
Nefret ediyorum ya. Ya bir de Türk bayrağını görünce var ya, daha iğreniyorum ya. Klasik bir suçluluk psikolojisi abi. Adam hileyle vurduruyor bize, sonra gelip bize diyor ki sen hilesin. S L R gördünüz değil mi nasıl S L R?
Bak tepeyi aldı galiba. Gördüm galiba. Şu tepe galiba. Kanka dikkat et.
Tepede, tepede duruyor, tepede duruyor. Tepede duruyor. Kayada.
Al, Boğumut öldü lan. Oyun alanı diyor.
Oyun alanı düş.
Resim çekmesin hepimize hileyle. Koşuyor.
Arkadan kaçıyor. Niye? Nereye kaçıyor? Nasıl yapsak? Arkadan kaçtı o adam.
Bize göstermeden gidemez abi. Ha, solumuzu oynayabilir bak şu tarafımızı oynayabilir.
Tep
Ben de orayı tutuyorum.
Ya burada bir tane daha şey var. Mirado var. Ben de onu alayım.
Orada orada.
Gördüm kayada.
Evet kayada.
Şu benzini de alayım da ben. Lazım olacak.
Hadi. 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 Arkaya doğru kaçtı gene.
Sola bakıyorum abi ben ya. Sola bakıyorum.
Tek mi bu adam? Tek mi bu adam?
Tek galiba.
Olabilir. Tek tek olabilir.
Arabaya bindi.
Arabayla gidiyor, arabayla gidiyor.
Hadi be.
İndi.
yedi yedi headshot, headshot body yedi, headshot body yedi koşuyor.
İndi. Aa.
Açım yok valla. Ya şu arabayı patlatalım da gelemesin hiç.
Bir dakika ya. Sağa doğru geçiyorlar. Ev, şu, şu.
Enemies ahead!
Soldan çıkma ihtimali.
Ee, yok. Sağa doğru gitti. Çıktı. Kanka alsana beni.
Akreple vuruyor oradan, akreple vuruyor.
Bunu
Manyak, psikopat.
Kanka alana açık girecekler şimdi, girdiler.
Akreple vuruyor.
Ay bayılttım onu. Hileyi bayılttım. Hileyi bayılttım kanka. Kanka çok arkada, çok arkada. Şurada bir yerde, şurada bir yerde. Adamlar araçla bu tarafa doğru geliyordu.
Araç, araç, araç.
Kanka geride geride almaları çok zor. Acil tepeye tepeye çık, görürsünüz. Tepeye tepeye. Beyler.
Çıkıyorum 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 çıkıyorum. Ulan seninle bir bitirirsek Salahattin.
Nerede Ersin? Nerede? Nerede?
Kanka bakın bakın yerde.
Hayır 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 hayır.
Bak diğeri değil, diğeri
bir tanesi değil, bir tanesi değil. Kaldırabilirsiniz abi şu an.
Kanka ben cam basıyorum.
Kanka, kanka alsana. Kanka. Neyse tamam. Baygın nerede? Baygın nerede?
Baygın yok da adamların bir tanesiyle değil abi.
Kanka baygın yok. Bak araca bindi, araca bindi. Kanka canını bas acil.
Usta adama bakar mısın abi?
Bak.
Adam sana gelmiş. Hile bu, hile bu. Çok iyi.
Bayıldı mı? Helal sana.
Adam speedle kaçıyor. Speedle kaçıyor hileyle. Vuramadım, vuramadım.
O da bayıldı.
Memo, Memo, Memo kaldırsana Memo. Çok hızlı gidiyor.
Altımızda kanki.
Kanka speedle kaçtı, vuramadım ya.
Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum.
Bir kaldı, geliyor geliyor geliyor. Geliyor.
Ersin beklesene, Memo kaldırıyor şu an. Bekle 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 bekle.
Öldü öldü. Helal be.
Ay, Kanka seni kaldırıyor.
Gene bir.
Helal be.
Helal size be. Takım.
Gele.
Yok abi ben çok uyuz oldum.
Abi.
Yani ben dedim bunları oynayacağım.
O araçta-
Ben gitmeyecektim yani. Oynayacaktım ben bunlara.
Yediği A V M'den sonra sen niye bir daha geliyorsun ki buraya? Manyak.
O sinirlenmiştir biraz. Kendi gururuna yedirememiştir. Hilem var adamın.
Oğlum amel defteri kapandı lan çocuğun. Nasıl?
Şuraya bak.
Abi uçaktan gidiyoruz. La uçaktan gidiyoruz.
Uçak, Uçak gidiyor lan.
Alan dışına çıktık. Lan! Lan ne oluyor? Abi.
Öleceğiz bak. Kesin öleceğiz şimdi alan dışına çıkınca.
Abi uçak...
Ah ah.
Ah.
Bir, Primoska, Primoska.
Ha, böyle kaldı.
Aa,
Uçamıyoruz ki.
Abi kaldık burada lan.
Ben uçabiliyorum lan.
Ben uçamıyorum.
Yok lan.
Relok atsak işe yarar mı?
Abi ne oluyor? Chat.
Siz uçabil uçabilen var mı siz bizim aramızda
Yok. Yok ben uçmuyorum.
Nereye uçuyorsun?
Yukarıda kaldım abi.
Ben Primos'a gidiyorum.
abi adamlar vuruyor.
Aa, adam, adam vurdu.
Onlar bottur, bot bot bot.
Bot
bot.
Abi konuşan var mı ki?
Beraber uçtum lan.
Konuşan var mı ki şu an dur? Botlar vuruyor lan.
Sunucuyla bağlantı kesildi lütfen daha sonra te tekrar denemeden önce az bağlantını kontrol et.
Oha! Oha herkes geldi şu an. Oha! <laughs> Yanıma bak. Lan! <laughs> Abi! Herkes suya düştü şu an. Abi suda bin kişi var. <laughs> Abi yok böyle bir şey.
Oha ne oluyor?
Abi suya bak.
Oha! Oha bir saat göçecek.
Herkes yanımızda. Lan şuna bak.
<laughs> Tiplere bak tiplere.
Herkes kıyıya koyuyor. Abi.
Şey değil bu ya, Titanic Titanic.
Abi. Abi.
Aa.
Ulan baktı şeyi açtı demek ki ya.
Ha bak.
Baktı bu kadar şey var hile abi lavuk.
Oha oha. Ulan harbiden beni vuruyorlar lan buradan su.
Hepsi
Hile hile.
Abi hile hile suyun altına
suyun altında vurdu.
Lavuk hile.
vuruyor.
Hile mi?
Rakibi izle de izle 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 abi hile.
Bak
Lavuk hile.
Dur bakayım beni öldürsün.
hatta bunun hilesi de olabilir mi acaba ya?
Ah dur oha.
Hile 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 hile.
Bu
Harbi mi lan?
Hile
Rakibi izle.
adamı izlememiz lazım.
olabilir mi?
Hile hile.
Bütün uçağı bu mu böyle yaptı yoksa?
Ay şey hile yani uçağın hilesi olabilir mi bu?
Oha oha bak bak speed de var.
yirmi sekiz leş.
Abo yeni
Abi hesabı full ya.
Abi böyle bir hile olabilir mi? Uçağı sokabilir mi?
Hesabı full. Kayıttayız abi. Hesabı full. Bunu bir anlatalım. Gözünü yağını yinin.
Abi bu yaptı ha. Yüzde yüz bu yaptı.
Bak bak.
Oha.
Speed mipit de var. Hesap da full yani.
otuz iki kill. otuz üç kill. Abi sen şaka mısın? otuz dört kill.
Açtı speed'i şeyde yüzerken de büyük ihtimal.
Hmm.
Bak bak buradan gelenler var. Yo botla gidiyor. Çüş hıza
Bu da yüzüyor.
Oha oha.
bak.
Oha.
Böyle gitmiş demek ki böyle.
Abi hıza bak.
Nereye gidiyor şimdi bu?
Primos Primos. Bak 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 bak. Yemeğe geliyor adamlara. Adam hile mi diye şeyi attım bir de. Aha dur.
Abi. Eylemi ne ya?
Oha oha Allah belanı ver.
Bu bu bizane bir ara vurmuştu ya.
Aynen aynen aynen.
Bir hileci hatırlıyor musun? Aynı o işte. Bir de bunun hesabı full artı full. Mumya seti var ya.
Ya bu nasıl oluyor? altı yüz seksen sekiz maç nasıl oynuyor? Sezon on bir Fatih nasıl oluyor abi? Gözünü seveyim.
Bu tüm haritayı temizleyecek şimdi.
Ya yok böyle bir şey ya.
Bu ne ya?
Abi adam altı yüz, gözünü seveyim altı yüz seksen sekiz maç yapmış. Demek ki kontrol eden yok baba. Biz de açalım. Şuna bak ya. kırk yedi kill.
La la la
yetmiş üç abi. Tabla kapat sen de. <laughs> Anlaşılmıyor. Kapattım ben. yetmiş üç kill ya.
la habibi la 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 te la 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 Ne diyor lan?
Abi sonunu beklemeden girsek mi, ne diyorsunuz?
Yo ben çok hoşuma gitti. Bir, bir dahaki maçta yine gelsin abi.
Ben de çok hoşuma gitti.
Yine izlerim.
Aynı maçı gelmesin mi?
İnşallah.
Vallahi izlerim, billahi izlerim yine. Oh mis gibi. Ama yani uçak hilesi yapmasa da normal düz herkes istediği yere atlasa, güzel bir fight olsa, öbür, öbürlerinde de silah olsa daha güzel olur.
Abi kil, kil topluyor abi.
He?
Aynen biraz daha şey olsun aksiyon üyesi. Ben biraz sıkıldım bunda biraz.
Dur ben bunu arkadaşlar ekleyeyim abi. <laughs>
Bak
Oha almamız yok mu yayına?
<laughs> Harbiden ha hileci aldık.
Ekleyeyim mi? Ama eklemişlerdir ki bunu abi.
bakayım bak bir maçta bir maçta
Listesi doludur.
Abi valla senin hesabını hackler şimdi.
K D'si ne kadar artacak?
Ekledim lan.
Abi şuna bak ya. Saçmalığa bakar mısın?
altı bin arkadaşlar, yetmiş beşinci kill in the house. yetmiş beş kill. Allah belanı versin abi, başka bir şey demiyorum.
Wow.
Nasıl görmedim ben onu? Ya hayır, yine aynısı oldu. Yine kovala. Lan kaç saattir kovalıyorum şunları ya. Ulan var ya, hep ben böyle oluyor arkadaşlar. Ciddiyim bak, bütün savaşlar böyle oluyor. Artık yeter. İnatlaşmama gerek bile yok ya. Bin git alanına, tamam. Bu adamlar Pochinki'den çıkacak zaten. Şu hamleyi yapmıyorum ya artık. Gerçekten ben kendime sinir olmaya başladım. Kendime sinirleniyorum bak. Oyuna sinirlenmiyorum bu kadar. Yani bu kadar inatlaşmaya gerek yok oyunla ya. Gerçekten onda da silah var, bende de silah var. Neyine inatlaşıyorum? İşte oraya bomba atıyorum. Ee, o bombayı hani kaçmasını istediğim sebep şu. Öbür tarafa şey atıyorum. Sis bombası atıyorum da hani o sisten kaçarken bombaya yakalansın.
Fuck you. Fuck you.
Alo.
الهكر هذا هكر.
Lan ne hacker?
التركي.
I'm not hacker.
هكر هكر هكر.
Not.
رادار رادار رادار.
Radar.
Yes yes. اوزي اوزي.
Lan.
انا خصيان.
Oğlum beni vuran da mı hile var acaba? Allah Allah, bak şu rastgele beklerken. Yok lan, yoktur, imkansız bir şey ya. Bak bize öyle gelmiştir. Hani bug olmuştur. Bug olmuştur yani, olamaz bence arkadaşlar. Yani ben sanmıyorum. Ben hani sırf konuşuyorum diye durdum arkadaşlar. Hani hile olduğunu düşünmüyorum bile. Hileyse de böyle oynuyorsa zaten lafım yok kanka da. Ulan abi çok güzel oyunlar böyle hiç oluyor arkadaşlar. Böyle görmediğiniz ne oyunlar gidiyor. Bunu bilerek atıyoruz böyle. Arkasından atıyor. Hile bile değil bu ya. Lan tepede ya, tepede bir yerde ha. Lan. Vallahi arkadaşlar bu adamda sekmeme var. <laughs> Duvar izleme yok ama bu adamda sekmeme var. Lan ha orada da var aynen. Bak adam hareket ederken dümdüz spreyleri gidiyor ya.
Aa ya Yusuf.
Hile ya. Vay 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 vay. Galiba hile, bilmiyorum arkadaşlar ya.
تركيا مطلع.
Dur. Joker is hacker?
Joker is hacker?
ناحية ناحية.
Allah Allah. Bir şey diyeyim mi? Ben anlamadım arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Bilmiyorum ama yani eskisi gibi hileler uçarak kaçarak vurmuyor. Ya görmeyi açıyor. Ya uçmayı açmıyor ya işte görmeyi açmıyor. Bir tanesini kullan. Sekmemeyi kullanmasa bile yetiyor adamlar için artık. Değişik bir muhabbet yani, bence biraz saçma değil miydi? Yani tam görme hilesi yok ama bence sekmeme falan kullanıyor olabilir. Bilmiyorum ya, hiç çekmedi yani silah, şaşırtıcı. Bak. Yani hareket ederken bile arkadaşlar silahı sekmiyor adamın. Bak beni görme, bak görme hilesi falan yok. Beni de normal vurdu zaten. Bak oraya sis attım. Buraya flash şey atan adam ses kasmıyormuş bile. Keşke bombayı direkt buraya atsaymışım. Bak flash attık. Tarttı ondan. Vallahi arkadaşlar yapacağım hiçbir şey yok. Ciddi anlamda yok. Siz anlatın. Ben bilmiyorum. Gerçekten artık sıkıldım zaten.